Merhaba arkadaşlar. Et Makara sıfır bir sizlerle. Arkadaşlar sizlerin isteklerine göre yine attığınız yorumlardan çok özel ve çok güzel video ve oyunlarımız var. Biz de buradan yoldan geçen arkadaşlardan yardım isteyeceğiz. Bizlere yardım etmesini isteyeceğiz. O yardımlar dileğiyle üç tane zarfımız var. üç zarfta birinde ceza var, birinde ödül var, birinde orta derece bir şeyler var. Bakacağız arkadaşlar. Siz istediniz, biz yaptık. Adana'dayız. Adana'nın çok özel bir sokağı burası. Çok kalabalık. Çarşının ortasındayız. İnsanlar bize bakıyor. Çok iyi burası. Şimdi arkadaşlar diğer oyunumuzun e, ilk bölümüne geçeceğiz. İlk bölümümüzde oyunumuzda kimler var? Recai burada.
Merhaba arkadaşlar.
Recai arkadaşımız.
Yine
Özhan Bey burada. Özhan abimiz burada. Ve ben Ramazan buradayım. Sıdıka kameranımız tekrar bizlerle. Sıdıka'ya çok teşekkür ediyoruz yardımından dolayı. Oyunumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşların birinden yardım isteyeceğiz. Ve o yardım karşılığında oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Demiştim bölümümüzün ilk, ilk oyunumuzun ilk bölümüne geçiyoruz. Arkadaşlara rica ettik. Arkadaşlar bizi kırmadı. Zarflarımızı tutacaklar, bize yardımcı olacaklar. Ee, şimdi arkadaşlara zarfları veriyoruz. Arkadaşlar karıştırın. Biz içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Bir tane, onun içinde bir tane ödül var.
Biz dönelim arkamızı, dön arkanı.
Bir tane ceza var. Bir tane de normal bir oyun var. Bakacağız. Ne çıkarsa onu yapacağız. Biz görmüyoruz. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Gel gel gidelim hadi.
Şimdi arkadaşlar bize zarfları uzatacak. Biz alıp oyunumuza başlayacağız. Ben de şunu alayım. Bizler zarflarımızı aldık. Bizler zarflarımızı aldık. Arkadaşlara çok teşekkür ediyoruz. Bize yardımcı olduğunuz için. İçinde, içinde bunların içinde e, bir tane ceza var. Bir tane ödül var. Çok güzel bir ödül var. Bir tanesi de orta derece bir şey.
Biz yararlanacak mıyız abi?
Yani siz de kalın, biz de kalın burada. Ödülümüzden yararlanın. O ister misiniz ödülden yararlanmak? Yani şöyle bir şey, ödülümüz şu. Oruçmuş, tam paket yapıyorsunuz. Yemek var için ucunda. Yemek var. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, biz hepimiz zarflar aldık. Zarfların içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Tek tek zarfları açıyoruz. İlk zarfı Recai açsın, biz bakalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım.
Recai açsın, biz de takip edelim. Gel, gel, gel. Evet, Recai açıyor, Recai açıyor. Recai fakir. Recai fakir olarak çıkıyor. İkinci ben açıyorum. İkinci ben açıyorum. Şansımıza, şansımıza arkadaşlar, şansımıza. Evet, en kötüsü herhalde bana çıktı. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. En kötüsü bana çıktı. Ben okumuyorum ve kameraya okutuyorum. Arkadaşlar gene benim, gene benim. Arkadaşlar üç arkadaşımızın yemeği benden. Teşekkür ediyorum arkadaşlar yardımcı olduğunuz için. Üç arkadaşın yemeği benden. Evet, kağıdınızı da gösterebilir misiniz? Kağıdınızı da gösterin.
Abicim çok güzel çektiniz ama bakın.
Çok teşekkür ettik.
Evet arkadaşlar, oyunumuz devam ediyor. Şimdi kostümlerimizi giyeceğiz. Şimdi bir ufak bir kostümümüz var. Kostümümüzü değiştireceğiz. Arkadaşlarımızı yemeğe götüreceğiz. Arkadaşımız Recai de zaten yemek yiyecek. Oyunumuz devam ediyor. Dediğimiz gibi arkadaşlarımız bizim oyunlarımıza katıldı. Arkadaşlar dedi ki size yemek ısmarlayacağız. Burger'ı istediler. Biz de burger'a geldik. Burger'a bu arada teşekkür ediyoruz. Arkadaşlara yemeklerini veriyoruz. Buyurun arkadaşlar. Bizimle oynadığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Dilenci işte.
Tamam, fazla yırtma, tamam.
Oğlum bu ne? Fazla yırtma bacağımı oğlum.
Şurayı da çek. Orayı fazla yırtma.
Tamam fazla etmeyeceğim, bırak.
Çok az. Vallahi tamam
Abo.
Tamam yeter.
bırak.
Yeter.
Tamam.
Abi sen çekileceğiz daha.
Evet arkadaşlar, şimdi bütün konseptler oldu. Recai Fakir kısmında. Özhan abi, Özhan abi dilenci çekti. Ben zengini çektim tabi. Arkadaşlara da yemeklerini ısmarladım.
Aç şeyini, kamerayı aç.
Bugün bütün masraflar benden, yapacak bir şey yok. Recai de acıktı. Şimdi ona da yemek yedireceğiz. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Bir... Tamam, tamam. Gel Recai. Tamam abi. Merhaba arkadaşlar, az önce kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, Özhan abiye dediğimiz gibi üç dakikalık boyunca e, cezasını çekecek. Çarşıda üstünü değiştirdi. Özhan abi burada oturuyor. Biz de kenarda duracağız. Bakalım neler olacak. Sıdıka çekmeye devam ediyor. Recai gel bu tarafa. üç dakikan başladı hacı senin.
Hadi bakayım. Allah Allah rızası için. Allah rızası için. Allah rızası için abla. Allah rızası için. Abla Allah rızası için.
Ver bir tane çay benden abime.
Oruçluyum oğlum ya.
İçer gibi yap.
Allah rızası için. Oğlum oruç mu?
İçer gibi yap.
İçer gibi. Abimsin ya. Allah razı olsun. Abi daha fazla yok. Allah rızası için abla geçelim. Allah rızası için abi ya.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi sizin istekler üzerine tekrar devam ediyoruz. Özhan abim cezasını çekti. Şimdi sıra Recai'de. Videoda, videoda arka kısımda evet oluyor, gülmeler falan oluyor ama onları alacağım. Şu an merak etmeyin. Videomuz devam ediyor arkadaşlar. Sıra Recai'nin cezası.
Nereye gidiyoruz?
Simitçi bulacağız.
Simitçi bulalım. Beni takip et. Beni takip et kameraman.
Evet makaralar. Evet arkadaşlar, simitçi arıyoruz şu an Recai'ye yedirmek için. Biliyorsunuz biz burger'dan yedik. Recai kaybettiği için. Şimdi simit ısmarlayacağız Recai'ye. Parası da yok onun şimdi cebinde. Dur bakalım ne verecek adama. Adam belki de dövecek Recai'yi. Buna hazırlıklıyız.
Evet. Evet. Makaralar, makaralar simidi. Abi ne kadar simit?
Abi şey, bunlar on lira.
on liraymış.
Evet, bir tane simit ısmarladılar.
on liraymış. Biz ısmarlamıyoruz. Param varsa alacağım ısmarlarım.
Param yok.
O zaman abi dövebilirsin bunu. Arkadaşlar Recai'nin cebinde parası yokmuş. Gene olduğu gibi. Gene ben vereceğim. Ben vereceğim arkadaşlar Recai'nin parasını.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ama şaka daha
Tamam yeme yeme, paket yap evine götür. Evet arkadaşlar ben ısmarlıyorum Recai'ye. Recai'ye ısmarladım. Recai gene acından ölüyor her zamanki gibi. Şansına onun da tabii ki şey çıktı. E, fakir biri çıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi benim ödülüme geliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.